Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çikolatalı dilimli tatlı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimizi sayıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağımız, 1 su bardağı şekerimiz, 3 yemek kaşığı nişastamız ve yine aynı şekilde 3 yemek kaşığı bu sefer dolu dolu kakaomuz var. 1 litre sütümüz, aynı zamanda da şu şekilde 150 gram çikolatalarımız var. Bunu hem bitter hem de sütlü çikolata olarak tercih ettim ben. Siz dileğe göre ya sütlü çikolata ya da bitter çikolata yapabilirsiniz. Şimdi bütün malzemelerimizi aygıza alıp tatlımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aygıza geçtik. Önce 1 litre sütümüzü tenceremizin içine boşaltıyoruz. Ben ocağı yakmadım. Tüm malzemelerimi koyduktan sonra ocağı yakacağım. Çünkü malzemelerin birbirleriyle iyice karışması gerekiyor. O yüzden şimdi sütümü boşalttım. Tenceremin içerisine bir su bardağı şekerimi döküyorum. Daha sonra ise 3 yemek kaşığı nişastamı döküyorum. Ve en sonunda 3 yemek kaşığı ama dolu dolu yemek kaşığı olan kakaomu da ekliyorum. Son olarak kalan malzemem çikolatalarım. Çikolatalarımı da bu şekilde atıyorum. İçinde eriyecekler zaten. Şöyle. Şimdi tereyağı kaldı ama tereyağını aygazı yakıp biraz kaynadıktan sonra koyacağız. Şimdi hemen aygazı yakıp karıştırmaya başlıyoruz. Evet, şimdi bunu bu şekilde katı bir kıvam alana kadar sürekli karıştıracağız. Aynı puding kıvamı gelecek, yani böyle katı bir hal alacak. O zamana kadar sürekli karıştırıyoruz. Biraz kaynamaya başladıktan sonra üzerine tereyağı ekleyeceğiz. Şimdi hiç durmadan şu şekilde karıştırıyoruz. Evet, içinde çikolatalarım erimeye başladı. Zaten artık böyle daha rahat dönüyor. Şimdi biraz daha böyle kaynasın. Evet arkadaşlar, böyle hafiften bir katı kıvam almaya başladı. Şimdi bunun içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı da döküyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Katılaşınca ocaktan alacağım. Tatlım bu şekilde böyle katı bir kıvam aldı. Zaten kaynamaya da başladı. Şimdi şöyle bir iki dakika sonra ocaktan alıp kabımıza boşaltmaya geçeceğiz. Ocaktan aldım arkadaşlar. Şimdi bu şekilde böyle çırpacağım. Şu üzerine görmüş olduğunuz buharlar biraz gidene kadar ilk sıcağını atmamız lazım. Şöyle durmadan karıştırıyoruz. Üzerinin kabuk kabuk olmamasına dikkat edin. O yüzden hiç durmadan şu şekilde hızlı hızlı. Zaten görüyor musunuz bilmiyorum ama böyle buharlar çıkıyor üstünden. Şöyle iyice karıştırıyoruz.
Şimdi bunu hemen tepsimize dökeceğiz. Şu şekilde ben fırın kağıdı serdim. Sizler de serebilirsiniz. Bu tatlıyı oval ya da kare borcamlarda yapabilirsiniz. İsteğinize göre. Bu şekilde döktüm. Evet, ben bu şekilde tepsime döktüm tatlımı. Şimdi bu tepsimi ilk sıcaklığı çıkana kadar dışarıda bekleteceğim. Şu şekilde üstünü kapatayım. Şimdi bekleyecek. Daha sonra ise buzdolabında 3 saat dinlendireceğim ve servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, tatlım 3 saat dinlendi. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu kakaoyla ya da çikolatalı bisküviyle ya da meyvelerle arzunuza göre süsleyebilirsiniz. Ben şimdi sunumumu yapacağım ve size göstereceğim tatlımın son halini. Şimdiden afiyet olsun.